Umut olmak istiyorum dediniz ve başladınız da.
Evet. Şimdi orada hemen zaten geldim. İki ay sonra dünya şampiyonası oldu Bosna'da.
Hmm.
Hücreden çıktım iki ay sonra,
Ne tesadüf ki o adam sizinle cezaevinde.
dünya şampiyonu, iki kişi dünya şampiyonu olduk. Yani bir de paramla gittim.
Evet, evet.
Bindim uçağa gittim, dünya şampiyonu oldum. İstiklal Marşı'nı okuttum, ağlaya ağlaya geri geldim. Ondan sonra tamam dedim. Bu da oldu. Geldim, muhtar oldum köyüme. Köyümün bir sürü şeylerini, eski okulum ahır yapılmış.
Hı hı.
Onları tamir ettirdim, tadilatını yaptırdım. Oraya dedim bir şeyler yapayım. Hani bir e, kurs gibi. Sonra
Dönüp geldiğinizde giden Gürol Kaplan'la onca şeyi yaşayıp, onca eğitimi alıp tekrar ülkesine dönen Gürol Kaplan arasında nasıl bir fark vardı ve o zaman bıraktığı köylüsünü daha sonra nasıl gördü?
köylü, köylü işte bak en büyük şey orada e, içi açıyor insanın.
Hı hı.
Şimdi bizim insanımızda
O zaman size normal gelenler sonra normal gelmemeye başladı değil mi?
tabii biliyor bizim şöyle o zamanlar bir saygı vardı. Ben milli takıma girdiğim zaman köylüm beni kahveye geldiğimiz zaman herkes böyle hani benim köyümden bir sporcu milli takıma girmiş, benim köyümden bir sporcu işte Kırkpınar'da birinci olmuş. Şimdi herkes bana mı oldu diyor. Nereye gelmiş bak. Benim için mi oldu diyor.
Evet.
Onu şey yapamıyor, uyarlayamıyor. Kendi köyünden sanatla ilgili de, biz geçenlerde ödül aldık mesela değil mi? Ödül. Yani bir sanat ödülü aldı benim köyümden.
Evet.
Bu tarihinde var mı?
Tabii.
Bundan nasıl faydalanır? Ya işte biz bunu tanıyoruz diyorlar. Bu Gürol diyorlar. Bizim Gürol değil mi bu diyorlar. Halbuki dışarıdaki
Şimdi insanlar şöyle bir şey var Gürol Bey. Bir şey başardığın zaman artık en yakınında olanlar bile e, şey olmaya başlıyor. Başarıdan rahatsız olmaya başlıyorlar.
rahatsız oluyorlar.
Bu hepimizin başarısı, bunu hep beraber kutlayalım değil.
Rahatsızlık var. Aynen.
Bundan başarısız olan insanlar kendi mutsuzluklarıyla seni de aşağıya çekmeye çalışıyorlar, biliyor musunuz?
İşte bu, bu, bu bağnaz yapı.
Çok yakınlarımızda görüyoruz bunları buralarda, evet.
Evet, evet, evet. Bak bu bağnaz yapı köyümde bunu gördüm. Ben canla başla dağları e, taş ocağı olmasın diye mahkemeye veriyorum. Orayı kurtarıyorum. bin beş yüz dönüm araziyi. Öbür tarafta çöp oluyor. Çöpü kurtarmaya çalışıyorum da o yaptım. Oralarda işte e, sit alanları yaptım. Bir kişi gelip ya Gürol bunu sen nasıl, biz bir nasıl ve nereden katkı koruz?
Ha, ya da bu şu işin ucundan ben tutabilirim diyen bir köylün var mıydı?
Yani öyle bir şey yok.
Sizin kendi köylünüz ya.
Yani, yani demek ki herkes herkes o layık olduğu kişiler tarafından yönetiliyor.
Demediler beraber yapalım.
Herkes ve toplumun da yapısı bu.
Bunu neye bağlıyorsunuz Gürol Bey?
Bu neden? Bu E, artık e,
Çünkü siz de o köylülerin içindeydiniz. Siz de onlardan birisiydiniz.
evet
Daha sonra yaşadığınız e, yaşamın sürprizleri, sizin o sürprizler karşısında gösterdiğiniz direnç, e, döndüğünüzde köye artık siz eski Gürol Kaplan değildiniz. Ama onlar hala eski insan.
de, Es, eskiden eskiden de geriye gitti.
Neydi?
Bir şey girmiş araya. Eski eskisi gibi olsa eskide hani cahillik önemli değil bakın. Cahillik temiz bir cahilliktir.
Evet, saflıktır, masumluk vardır zaman zaman.
Anlatırsın dinler. Dinler yapar. Şimdi bunlar bir de kurnaz olmuş.
Evet.
Yani bunlar şöyle olmuşlar. Türk toplumu bu oldu. Çok itici bir cahillik oldu. Bilen bir cahillik. Ben biliyorum diyor.
Pes ettiğiniz zamanlar oldu mu?
Anlatamıyorsun.
Ben bunları niçin yapıyorum? Pes ettiğiniz zamanlar oldu mu?
Her gün oluyor, her gün yine başlıyorum. Yani ben her gün oluyor.
Bak ne güzel bir cümle.
Bakın diyorum ki ben bu işe hiç karışmayacağım diyorum.
Evet. Hı hı.
Haftaya bak yine bir komisyon gelecek.
Evet.
Çevre komisyonu gelecek. O çevre komisyonuyla
Evet. Siz orada festivallerde düzenliyorsunuz.
evet şimdi mesela bir de, dernek kuruyorum şimdi.
Bu sene bütün katkımı, bütün katkımı sizin için sunacağım ben.
Dernek kuruyorum. Çaltı Kültür ve Sanat Derneği.
Hı hı.
Tek amacım sizleri, medyayı, sanatçıları, yazarları, orada küçük bir barınma yerimiz olacak.
Ben tiyatro derslerini şimdiden söylüyorum.
Aşağısı.
Konservatuvar hazırı, her şeyi gönüllü olarak, hiçbir şey ben e, köylüyü ben diyorum ben artık alışmışım yani.
İşte bakın. Ya başka yapamıyoruz. Yok, başka şeyimiz yok.
<laughs> Evet, alışmışım.
Yani ben ben şey yapıyorum. Hani ben de giderim, Çeşme'de bir yerim var.
Bu benim için boynumun borcu, evet.
Çeşme'deki yerime giderim, emekliliğim var, orada pansiyonum var, çalışırım, yaşarım, tamam.
Tabii, tabii. Durumunuz gayet iyi, tabii.
Hani ama bunu yapamıyorum. Ben insan
Peki niçin yapamıyorsunuz? Bu sorumluluğu neden kendinizde?
insan
Bu neden? Yani e, şimdi insanlara biz e, Gürol Kaplan e, olun derken bu insanın içinden gelen bir şey mi? Olması gerekti. Yoksa e, kendinize ait bir gerekçeniz var mı?
evet, bu bir sorumluluk, bu toplumsal bir sorumluluk. Toplumun bu kadar şey cahil olduğunu görüyorsun.
Hı hı.
Toplumun bu kadar bilgisiz, bu kadar dünyadan haberi olmadığını görüyorsun.
Cahil bırakılıyor ki böyle olsun diye tabii yani.
Tabii, tabii, tabii. Hani bu ya o zaten onu görüyorsun.
Biz halkımızı seviyoruz tabii.
Cahil bırakıldığını görüyorsun. Diyorsun ki ya bunlarla beraber olacağım ya da tek başıma yoluma devam edeceğim. O tek başıma yoluma devam edeceğimi seçtiğin an işte bizim kategoriye girdin, bittin.
Bittiğin andır aslında değil mi?
Ondan sonra mutlu olmana, mutlu, mutlu da olamazsın.
Eleştirdiğimiz insanların kategorisi. Evet.
Çünkü görüyorsun, irdeliyorsun, ben buradan bir şey yapabilirim diyorsun.
Evet.
İşte şimdi küçük bir dernek, orada bir şey. Bak ne güzel söylediniz yani. Oraya bir konservatuvar mezunu gelecek.
Tabii tabii.
Orada dört tane öğrenci gelecek.
Tabii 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 tabii.
Bir hafta sonu orada oturacağız.
Orada tiyatro dersleri vereceğiz, daha e, müzik dersleri verilecek, korolar kurulacak, tiyatrolar.
Yani o gencecik kızlarımız, çocuklarımız, piyano.
Tabii ki halk oyunları, tabii tabii.
Ben belki orada bir piyano alırız.
Bu, bütün bunların hepsi yapılacak ama Bütün bunları yapabilecek her köyde bir ocağın yanması gerekiyor.
Orada bir müzik aleti. Evet.
Menemen'deki, Çaltı köyündeki ocak sizsiniz Gürol Bey.
İşte.
Siz ocak olmayı göze aldığınız için, ki biliyorsunuz ki ocaklar önce kendi yanar, kendi ateşiyle aydınlatır.
Yani bunu ya bak. Evet. Isıtır ve aydınlatır, doğru. Zaten o yanma bizde ta, bize, evet sen yanmasan ben yan, kim çıkar, nasıl çıkar karanlıklardan aydınlar diyor.
Siz yanmasanız, ben yanmasak nasıl çıkar karanlıklar? <laughs> Aydınlar.
İşte bu, ben bunu bir de gördüm. Avrupa'da gördüm. Şöyle yapıyor adamlar. Küçücük bir halkayı benim kültürüm demiş saklamış. Bir taşını saklamış. Bir evini bozmamış. Bizde sürekli bir talan kültürü var.
Tabii.
Talan ediyoruz, dağıtıyoruz. Kendimizi kurtarma kültürü var. Ben kurtulayım da başkası ne olursa olsun. Hayır. Sen kendini kurtaramazsın. Senin doğduğun yer senin memleketin. Sen orasını güzelleştireceksin.
Evet.
Senin doğduğun yer senin ölecek olduğun yerde.
Evet.
Ben gördüm. Yani e, dışarıda insanlar yaşıyor. Ben de yaşadım. otuz beş yıl yaşadım. Oradaki o gece hüznünü, oradaki bana geldi bir gün cezaevinin içerisinde Evangelium Katoliğinin bir şeyi, nasılsın Gürol falan dedi. Bak bizim din insanları diyoruz ya, bak orada din adamlar var. İlk geldikleri gün Ümre'ye ve de hacıya gitmek, para toplamak. Cezaevinin içerisinde iki tane papaz durur Almanya'da.
Hı hı.
Her gün. Neden? Oradaki insanların psikolojisi, işte aileleriyle olan bir bağdır. Hani onları şey olur, onlara iletişim kaynağı olur. Bir gün benim yanıma da geldi. Bu Evangelium bir bayan. Nasılsın Kaplan?
Evangelist.
Evet, evangelist.
Evet, evet.
Nasılsın Kaplan? İyiyim dedim. Hani geliyordu, bize de geliyordu. İyiyim falan dedim. Özlüyor musun bilmem ne. Ve bana bir tane taş getirmiş. Türkiye'ye gelmiş.
Hı.
Dere taşı. Küçücük taş. Bunu dedi memleketinden getirdim dedi. O taşı ben yıllarca delmek için, çiviyle boynuma takmak için bir taş.
Ya.
Bakın.
İşte bunu şimdi nasıl anlatılır? Bu o kadar derin bir cümle ki ülkenden gelen bir taşı yıllarca delip sak senin umudun oluyor.
Ha. Ya. Evet. Ve
Belki de direnme. Ya biz ülkemizdeki taşımızı toprağımızı sattık.
şu kadarcık bir taş.
Satanlara eyvallah ettik.
Bakın şu kadarcık bir taş. Ve ben <clears throat> o taşı biraz zorladım, kırıldı. O taş kırıldı diye ne kadar üzüldüm. Tekrar yapıştırdım, tekrar şey yaptım. Ondan sonra bana dedi ki ne özlüyorsun Gürol dedi. Yani Kaplan dedi bana. Portakal çiçeklerinin kokusunu özlüyorum dedim. Köyüme giderken aşağıdaki yoldan dedim bir yer var bizim, orada portakal bahçeleri var. O koku hep aklıma geliyor dedim. O kokuyu özlüyorum ben dedim.
Şimdi biraz derinleşti böyle konuşma. Çok o da etkilendi. Ee, baktım akşam, gece e, Evangelium bir radyo sende, onların radyo programı var. Baktım bunu izin istedi benden, bunu dedi söyleyebilir miyim senin bu söyleşiyi dedi.
Hı hı. Ay ben unuttum. Sizin çok güzel bir sesiniz var. <laughs> Ben nasıl size bağlamanızı getirmeyi getirin demedim.
Ben bağlama çalamıyorum da yeğenim çalıyor ama.
Ama ama şöyle küçük bir mırıldanırsınız değil mi? O güzel sesi dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz bir duymalı. İnanılmaz güzel, içli, tam Anadolu gibi o kavruk candan.
<laughs> Türkü mü söyleyeceğim? <laughs>
Evet, bu acının üstüne, bunca yokluğun ve bunca umudun üstüne türkü de söylenilir, ağlaya ağlaya dans da edilir.
Evet. Evet. İşte bak onu
Bu hayatın tam da kendisi.
size onu söylemeyi unutma, aklıma geldi o taş meselesi. O şeyle. Nasıl diyelim? Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Hey buğday benizlim, zülfü dolaşık, kalemim dividim yazarım. İşte böyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, var bende.
Sağlık.
Teşekkür ederim.
Nasıl şey gelir hani,
Neden biliyor musunuz türküler bu kadar işli? Onu da öğrendim işte cezaevinde. En çok yakışan bize hüzün. Yani,
neden, neden bu hüznü bizim alnımıza kim yazdı?
yani.